Arkadaşlar, bir tane büyük kutu açtım. 36 dedi. Rosa geldi bir tane de. Yarım sarıya bastım. Sırt, sırt, sırt. Arkadaşlar, Surge geldi. Arkadaşlar, Surge geldi. Max da vardı bu hesapta. Oha. Le. Bu ne oğlum? SS alın arkadaşlar. Arkadaşlar. Of, bak burada da bir tane büyük kutu var. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bu ne oğlum?
Rosa is my name, Botany's my game.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Arkadaşlar, oyun bakıma girecek bu arada. Ne oluyor? Düzeltmeler yapacaklar. Bugün ayın kaçı? 28. Arkadaşlar, ne oluyor? Surge çıktı, oranlara bakmam lazım. Aga, ne oluyor? Aga, bende bugün ne şans var anasını. Bu ne? Arkadaşlar, bu videoyu beğenin ve yorumlara oha yazın. Bakın abi, bugün Max çıktı. Tıknaz Darryl aldım sizler için. Surge.
Party time!
Bug'ın önünde gideniyiz. Bay bay.